Merhaba arkadaşlar, ben Kaan ve sizlerle bugün Hexxit oynuyoruz. İkinci sezon 2 bölüm 2'ye hoş geldiniz. Ve merhaba diyoruz ve oyunumuza devam ediyoruz. Şöyle biraz daha stick yapalım. Bir tane daha, bir tane daha. Tamamdır. Tamamdır. 3 tane yeter galiba. Bir tane daha gelsin. Hadi bir tane daha gelsin. Allah rızası için. 4 kere 8. 32 tane olabilir. Değil mi? Matematiğim doğru değil mi? Aynen. 4 kere 8 32. Son bir tane daha hadi. Lütfen. Tamam, bu sondu zaten. Bir dakika. 5 kere. Şimdicik. Önce bir tanecik şuraya. Ananı satayım. Neredesin la? Allah kahretsin. Bir de öyle bir şey yaptım. Ne miydi bu? Ne değildi? H miydi? Alt da alt. Hangi tuştu onu ya? Onu yapmak hangi tuştu? Ha gerizekalı. Ha mal. Ha düşsün kafana. Düşsün de kafana. Ha bir şey olmadı lan. Vay ballı. Vay namussuz. Ölmedi lan. Şu anda kendimi Skywars'ta hissettim. Aman hiçbir yere veremiyoruz. Hoş oldu. Evet. Bakalım ne yapacağız? Skywars'ta gibiyim sanki. Bu arada mini game serimiz devam edecek. Artık kanalda çok Minecraft bulundurmayacağım. Başka oyunlar da olacak. Hep Minecraft olmaz. Hep Minecraft olmaz. Dediğim gibi. İkileme yaptım. Şimdicik. Hayır, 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 hayır. Hayır, ne atarsın, ne atarsın. Gelemezsiniz de. Oley, bunları alabilirim bak. Bunları alıyorum ben. Lan yürü git. Bak oldu. Ananı satayım. Orada diamond mı var? Hayır yokmuş. Bir dakika. Vurmayın la. Vurma. Ya vurma. Ya onu nasıl değiştirdin? Allahu Ekber. Allah, Allah kahretsin. Allah kahretsin seni. Diamond mı var orada? Aynen diamond var. Şuraya bir spawn point. Çektik değil mi lan? Bakalım.
Tamamdır. Aa, öyle artık öyle bir şey olmuyor. Eskiden bir yere önceden bir yere değiyordum, hemen doluyordu. Allahu Ekber. Allah, koşmayı R'ye almıştım, alışmışım. Bence öleceğim. Tek kitle serisi yapacağım. Onu da öldüğümde bitireceğim o seriyi. Tabi ben noob olduğum için öleceğim tabi. Bak gene öleceğim. Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, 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 hayır. Tamamdır. Zor kurtuldum. Zor zor. Oh be. Diamond kazarken bir creeper geliyormuş bir de. Var ya ne biçim <gasps> Öyle bir korktum ki ya. Anlatamam. Kelimelerle anlatabilecek değil. O yüzden heceyle anlatacağım. Hadi hadi hadi. Evet. Bayağı bir şeyler bulduk. Copper bulduk. Önce diamond. Diamond her zaman önemlidir. Şimdiden bir tane Giant Sword yapabiliriz bak. Oho, ben onları bıraktım orada, kömürleri falan, ağaçları. Olsun, bolca odunum var. Artık bir tanecik diamond kazma yapabilirim. Yani o yüzden sorun yok. No problem. Of of. Artık videoda bahsedecek bir şey de bulamıyorum. Bundan sonra videolarda konumuz olacak. Mesela atayım ne konusu. Ben bir şey bulacağım. Onun hakkında konuşacağız. Mesela doğru mu gördüm? Doğru gördüm. Ananı. Başla. Öl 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 öl. Hayır. Geber. Geber geber. Öldü, tamamdır. Şimdi ilk kanala ortak almayla konuşalım. Kanala Koray ve Berke diye birini alıyorum. Evet. Doğru duydunuz. Koray ve Berke. Şimdi. Onlarla inşallah çok güzel videolarımız olur. İnşallah. 100 aboneye de geçersek tamamdır. Aha. Yani hoş olur. Güzel olur, çok tatlı olur. Valla kaz kaz bitmiyor. Bazı kişiler diamond görüyor, almıyor madende. O kadar zenginler, düşünün. Bir dakika, üstten çıktığımda olmuyor. O kadar fazla redstone ne yapacaksak artık.
Olmazsa şey dönüştürürüz ya. Neydi onun adı? Belki yeni kanal ortaklarımla bir vlog yapabilirim. Bunlar tabi tanıdığım kişiler. Yani bizim mahallede. Ya yok başka kanaldan alıyorsun falan demeyin de. Başka kanaldan mı daha doğrusu. Emerald mı o? Hiç canavar var mı hiç bakmadan. Hemen de indik. Bodoslama. Bodoslamasyon. Bu benim misyon. Gerisini söylemeyeceğim. Ben de çok dinlemediğim için onu tam olarak bilmiyorum. Yani çok dinlemiyorum. Hatta hiç dinlemedim. Aa, zombi. Bence altımızda su var. Boss mu var acaba? Bence bu kadar maden yeter. Bu bölüm sırf maden olacak. Diğer bölümde çıkacağım. Aha! Aha! Ballıyız. Yemin ederim ballıyız. Şimdi daha fazla çıkar. Hay ağzını çakayım senin. Aha! Sıçtın Cafer. Yok. Zenginiz. Zenginiz. Daha fazla. Daha fazla. Daha fazla. Daha fazla. Daha fazla. Daha fazla istiyorum. Hayır, bir tanecik yetmez. İki tanecik yetmez. Daha fazla. Bunlar değdiğimizde yanıyor değiliyordum da yanmıyormuş. Daha fazla. Daha fazla. Daha fazla. Bir baktım. Örümcek üstüme üstüme geliyor. Aman tanrım dedi ya. Gel bakayım gel. Gel babana. Gel babana. Gelmezsen gelme. Bana ne, çok da umurumda. Başarı kazandık la bildiğin. Bunu almaktan başarı kazandık. Aha. Git. Git. Git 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 git. Şu anda yolumun üstüne attım onları ya. Çakma olan. Kanalın adını da değiştiremiyorum ya. Sınır varmış YouTube'da. Bu sorunu çözebilen var, ay bilen varsa lütfen söylesin. Lütfen. Hani bu kanal adıyla ben kalamam. <gasps> Gel lan. Gel lan. Gel lan. Ya kafa koşsun. Kalırsın öyle. Oy. Şunu at, şunu at, şunu at. Bir dakika. Doğru mu gördüm ben? Doğru görmüşüm, tamamdır. <laughs> Tamam, devam et, tamam. Bırak bunları. Aa, obsidian oldu. Doğru görmüşüm. Nether'a gidebiliriz, tamamdır. Bolca diamond. Bu nasıl bir başarıdır ya? Bir dakika. Başarılara geleceğim. Nasıl bir başarıdır bu? Nasıl bir işkence türüdür bu? Nasıl bir başarıdır? Sen nasıl bir başarısın ya? Allah kahretsin.
Aa, sıçtık Cafer. Yemeğimiz de bitti. Oh mis. Yemeğimiz de bitti. Artık açlıktan öleceğiz. Sıçtık Cafer. Parkurum yok tabi benim. Atlamayı düşünemedim. Bana sövmeyin. Bana sövmeyin. Beni sövmeyin ne olur. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik.